yirmi dört daha çok Sagopa'nın kendisiyle yaptığı bir dertleşme gibi. Kendisi de bu şarkı için yazdığı notta şöyle diyor. El yazısını okumak imkansız ama ben senin için çevireceğim şimdi. Beat'imi dinlerken hep duygulandım. Beat'e söz yazamadım. Hep gözlerim doldu. İş yerimde söz yazmaya çalışırken hep ağlayacağımdan korktum. yirmi dördün sözlerini yazmak bu nedenle apayrı bir zorluk oldu. Piyano duygusu sanırım yakaladı beni. Gece üç otuz beş itibariyle dışarıdaki yağmura eşlik ederek yazdım. En doğru zamandı. Yarını karşılamanın dün için nasıl bir his olduğunu sorguladım. Rap'in intihar şarkısı. Kesinlikle en pesimist üçte. Sözler bugüne kadar yazdıklarımın en edebisi. Dinleyin. Hepimizin yirmi dördüne güzellikler dilerim. Şarkıyı herhalde yarını karşılamanın dün için nasıl bir his olduğunu sorguladım lafıyla en güzel kendisi açıklamış. Şarkının ve albümün teknik yönü de bir hayli ilginç. Bir Pesimistin Gözyaşları albümü sample odaklı bir albüm ve albümde duyduğun her sample, her skit Sagopa'nın kendi elleriyle kesilmiş. Her beat'i Sagopa yapmış ve tekrardan bunu iki bin iki iki bin üç senesinde yapmış. O zamanlar tabii şimdiki gibi müzik teknolojileri bu kadar ileri olmadığı ve internet de olmadığı için albümde duyduğun her skit, her sample birebir plaklardan ve C D'lerden kesilmiş. Sagopa bu kadar imkansızlığa rağmen gidip şarkının temasıyla birebir uyumlu skitler bulabilmiş. Yani belli ki bu albüm bir tutku projesi. Mükemmellik dışında hiçbir amaç güdülmeden yapılmış.